Yemiş toplamaya geldim. Biz incire yemiş diyoruz. Dur, ağzını açayım. Bu sonbahara kadar sürüyor. Zaten sonbahara yaklaştık gibi. Bak, bunun içi böyle dur. Dehşetül vahşet bir tadı vardır bu arkadaşım. Böyle. Yemiş yiyecek. Bak burada da var. Şunun kırmızılığına bak. Yemiş yemek. Bu da değişik bir tabir ha. Bize özgü zar. <laughs> Evet. Üç. Yemiş yemek, yemiş yiyeceğim. Fazla yok. Yeter bu kadar. Yarına da yeriz zar.